Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde üslü sayılardan sorular çözeceğiz. En kenarlı bir düzgün çokgenin içerisine yazılan bir a tam sayısıyla oluşturulan sembol a üzeri n ile gösterilmektedir. Örnek verilmiş. Bakın üç kenarlı bir üçgen içerisinde eksi dört yazıyor. Eksi dört üzeri üç olarak yazılmış ve sonuç eksi altmış dört. Buna göre aşağıdaki ifadelerin toplamı nedir diye sorulmuş. Şimdi dikkat edersek bakın içeriye yazılan sayı eksi iki. Kenar sayısı kuvvete yazılıyor. dört kenarlı olduğu için dördüncü dereceden kuvvet artı. İçeriye yazılan üç, kuvveti de üç kenarlı olduğu için üç. Eksi ikinin dördüncü kuvveti on altı yapar. üçün kübü yirmi yedi yapar. Hepsinin toplamına bakarsak kırk üç yapacak. Cevap A şıkkı. Geçiyorum. A eksi iki ve B de beş olmak üzere toplamın değeri nedir diye sorulmuş. Yerine yazalım. Bakın eksi ikinin eksi ikinci kuvveti artı beşin ikinci, eksi ikinci kuvveti. Şimdi kuvvette yer alan eksi sayının ters dönmesine yardımcı oluyordu. Ee, karesini de alacağımız için içerideki eksi her zaman artıya dönecek. Yani bir bölü ikinin karesinden dört olur. Artı burada verilen kuvvetteki eksi de yine ters dönmesine yardımcı olacak. beş yerine bir bölü beş olacak. Karesinden dolayı bir bölü yirmi beş olacak. Payda eşitlemesi yapıyoruz. Birinciyi yirmi beş ile genişletiyoruz. İkinciyi dört ile genişletiyoruz. Bu durumda yirmi beş ile biri çarptık. Pay yirmi beş. Payda yüz. Aynı şekilde ikinciyi dört ile biri çarptık. dört. Payda yine yüz. Paydalar aynı. yüz. Payı topladığımız zaman yirmi beş ile yirmi, yirmi beş ile dördü topladık. yirmi dokuz. Cevap C şıkkı diyebiliriz. Tamam. Geçiyorum. Tuğba tahtada üslü sayılarla ilgili üç tane soru çözmüştür. Tuğba'nın çözdüğü sorulardan hangileri doğrudur diye soruyor. Bunları tek tek inceleyeceğiz gençler. Birinci soruya bakıyorum. Eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz yapacaktır. Eksi üçün karesi, dışarıda bir çift kuvvet var. Parantezin dışında çift kuvvet olması her zaman artıya çevirecekti. üçün karesi dokuz. birin her kuvveti zaten bir. Dolayısıyla on eksi sekizden iki olmalı. Sonucu iki bulmuş. Demek ki bir doğru. ikiye geçiyorum. dördün sıfırıncı kuvveti bir. İlkini yapmış olduk. Eksi dördün de sıfırıncı kuvveti bir.
Bunu da yaptık. Buraya dikkat edin gençler. Önce dördün sıfırıncı kuvvetini alacağız. Sonra eksi koyacağız. dördün sıfırıncı kuvveti bir. Öndeki eksiden dolayı eksi bir. Eksi bir artı biri götürecek. Sonuç bir olacak. Dikkat edin üç diyor. Yanlış. Son soruya gelelim. Son öncül. Bakın eksi beşin karesi. Önce beşin karesini alacağız. Sonra işaretini önüne yazacağız. Yani eksi yirmi beş. Burada ise dikkat edin parantezin dışında tam e, çift kuvvet var. Dolayısıyla her zaman sonuç artı çıkacak. beşin karesi yirmi beş. Bunlar zaten birbirini götürecek. Eksi dikkat edin yine üstteki gibi. Silgiyi alalım. Üsttekinin aynısı eksi yirmi beş olacak. Sonuç eksi yirmi beş demek ki üçüncü doğru. Cevap bir ve üç olacak gençler. Geçiyorum. Verilen işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. İsterseniz önce işaretlerine bakalım. Şimdi ilkinin işareti eksi, ikincininki artı, üçüncününki eksi. Eksi ile eksinin çarpımı, yani eksi artı eksinin çarpımı sonuç itibariyle artı. Paydaya baktığımız zaman bir çift kuvvet var. Bu her zaman artı. üç üzeri dört artı. Payda da her zaman artı. Demek ki çıkacak olan işlem sonucu kesinlikle artı. Artık işaretlere takılmayalım. Siliyorum. Burayı da sildim. Artık çözümlere bakıyorum. Burada üçün karesi var. Yan tarafta üç üzeri eksi üç var. Onun bir yanında üçün kübü var. Paydaya geldim. Burada üçün karesi var. Yan tarafta üç üzeri dört var. Şimdi çarpım durumunda olduğunda üstleri topluyorduk. Bölüm durumunda olduğunda üstleri çıkartıyorduk. Dolayısıyla tek bir seferde yazmaya kalkarsak üç üzeri. Şimdi üst taraftakileri direkt yazıyorum. Toplam durumunda oldukları için. iki, eksi üç, artı üç. Alttakileri de çıkartıyorum. Eksi iki, eksi dört. Şimdi burada birbirlerini götürenlere bakıyoruz. Eksi üç artı üçü götürdü. Eksi iki artı ikiyi götürdü. Sadece ne kaldı? üç üzeri eksi dört. Cevap E şıkkı gençler. Devam ediyorum. Verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Dikkat edin. Üst tarafta dört tane çarpım var. Ama e, tabanlar aynı ve üst, e, çarpım durumunda olduğunda üstleri topluyorduk. Yani dört üzeri üç artı üç artı üç artı üç pay kısmı. Paydaya geldiğimizde ise dikkat edin. Bakın dört tane tane demek çarpmayla gösteriliyor. dört tane dört üzeri üç var. Üst taraf dört üzeri on iki.
Alt tarafsa dört üzeri dört. Bakın bunun kuvveti bir sonuçta. Tabanlar aynı, çarpım durumunda olduğu için üstlerini topladık. dört üzeri dört oldu. Şimdi dört üzeri on iki eksi dört. Bu da dört üzeri sekiz yaptı. Şıklara dikkat edersek hepsi ikinin kuvvetleri. dört yerine ikinin karesini yazarsak iki üzeri on altı diyebiliriz. Devam ediyorum. Şimdi üç üzeri x iki ise istenen ifadenin değeri nedir diye sorulmuş. Zaten bakın elimizde net bir bilgi var. O yüzden isteneni düzenlemeye çalışıyorum. üçü dağıtıyorum ilk başta içeriye. üç üzeri üç eksi üç x. Bunu toparlıyorum. Kuvvette eksi bir şey varsa onu bölüm olarak yazabilirim. Şöyle. üçün kübü zaten yirmi yedi. Şimdi burada üç üzeri üç x var. Bunu üç üzeri x'in kübü gibi düzenliyorum. Böylelikle üç üzeri x yerine iki yazabilirim. Onu da gelip burada yerine yazarsak yirmi yedi bölü ikinin kübü sekiz. Demek ki cevap yirmi yedi bölü sekiz. Devam ediyorum. Geldik sıradaki soruya. iki bölü beş üzeri x artı üç eşittir iki buçuk üzeri iki x eksi dokuz. Buna göre x nedir diye sorulmuş. Şimdi birincisi aynen kalsın. iki bölü beş üzeri x artı üç. iki buçuğu beş bölü iki olarak düşünelim. Şimdi dikkat edersek ters işaretliler. Aynı yapabilmek için birini diğerine benzetelim. Mesela beş bölü iki yerine bunu iki bölü beşin eksi birinci kuvveti gibi düşünüp eksi kuvvete dağıtalım. Şöyle yapabiliriz. Dolayısıyla artık bakarsak tabanlar aynı. iki bölü beş. Dolayısıyla kuvvetler de aynı olmalı. Yani x artı üç eksi iki x artı dokuza eşit olmalı. Eksi iki x'i sola atıyorum. üçü sağa atıyorum. Eksi iki x sola artı iki x olarak geliyor. X'e topladık. üç x. üçü sağa atıyorum. dokuz eksi üçten altı. üç x altı ise her iki tarafı üçe bölersek x eşittir iki gelir. Devam ediyorum.
beş üzeri x dört, otuz iki üzeri y yüz yirmi beş ise x çarpı y nedir diye sorulmuş. Şimdi burada birbirleri benzer durumdalar. Dikkat edin. Bir tarafta beş asal sayısı var. Bir tarafta iki asal sayısı var aslında. dört demek ikinin karesi demek. Diğer denkleme de baktığımızda bir tarafta iki, diğer tarafta beşli ifade var. Dolayısıyla bunlar birbiriyle bağlantılı. Şöyle yazabiliriz bakın gençler. beş üzeri x ikinin karesine eşit. Alttaki denkleme baktığımızda iki üzeri beş y beş üzeri üçe eşit. Öyle değil mi? Bunu da söyleyebiliriz. Bu durumda e, x çarpı y istediği için e, birinci verilen denklemi düzenleyelim. Mesela beş y'yi kuvvette yapabilmem için her iki tarafı beş y ile genişletelim kuvvetleri. beş y ile genişlettiğim için kuvvet beş x y olacak. iki üzeri beş y ile genişletirsem on y'ye eşit olur. Öyle değil mi? Fakat dikkat edin, iki üzeri beş y zaten şuna eşit. Bunu düzenleyelim. iki üzeri beş y'nin karesi. beş üzeri beş x y. Şimdi iki üzeri beş y yerine beş üzeri üç yazarsam iki ile çarptım beş üzeri altı oldu. Bu durumda bakın tabanlar aynı. Üstler de aynı olmalı. beş x y altıya eşit olmalı. Her iki tarafı beşe bölersek x y altı bölü beş olmalı. Tamam. Geçiyorum. Eşitsizlikle ilgili sorular. üç üzeri dokuz x eksi iki küçük eşittir bir bölü dokuz üzeri yedi eksi x olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi bir bölü dokuzu üç üzeri eksi iki olarak düşünebiliriz. Çarpmaya göre ters. Yerine yazarsak eksi ikiyi içeriye dağıtıyorum. iki ile çarpıyorum. Şöyle yazabiliriz. Şimdi tabanlar aynı. Üstler de aynıdır diyebilirim. Tabanların aynı olması yetmiyor. Birden de büyük. Birden büyük olduğu için kuvvetler arasındaki sıralama da aynıdır.
Burada iki x'i sola atıyorum. Eksi ikiyi sağa atıyorum. dokuz x, iki x çıkardık. yedi x küçük eşittir eksi on iki. Her iki tarafı yediye bölebiliriz. Bu durumda x küçük eşittir eksi on iki bölü yedi. Şartı sağlayan en büyük tam sayı değerini soruyor. Bu sonuç bakın eksi birden birazcık daha büyük bir sayı, küçük bir sayı pardon. Eksi bir nokta küsür bir sayı. Dolayısıyla x'in yerine verebileceğimiz en küçük tam sayı değeri, pardon en büyük tam sayı değeri eksi ikidir. Devam ediyorum gençler. Bir kıyaslama durumu söz konusu. Fakat şıklara baktığımız zaman, daha doğrusu istenenlere baktığımız zaman hepsi ikinin kuvvetleri cinsinden. O halde hepsini ikinin kuvvetleri cinsinden yazalım. Mesela A sayısı iki üzeri altı çarpı ikiden on iki. B sayısı, bakın önce parantez içi ikinin karesi dört. altmış dört üzeri dört oldu. altmış dört ikinin altıncı kuvveti. Dolayısıyla altı ile dördü çarptığımız zaman iki üzeri yirmi dört. C'ye geldik. otuz iki yerine ikinin beşinci kuvvetini yazdığımızda beş ile çarparsak iki üzeri yirmi beş. Şimdi tabana bakıyorum. Tabandaki sayılar iki. Yani birden büyük. O halde kuvvetteki sayılar, kuvvette hangi sayı büyükse o daha büyük. Yani C büyüktür, B büyüktür, A diyebiliriz. Tamam. Doğrudan A şıkkı diyebiliriz. Geçiyorum. Geldik bir sonraki soruya. Şimdi ilk olarak e, payı düzenleyelim gençler. Hatta daha da hızlı bir şekilde düzenleyebiliriz. Ondalıklı ifadelerden bir kurtulalım. Mesela burada dikkat edin. sıfır nokta sıfır yirmi beş var. Bunu yirmi beş çarpı on üzeri eksi yedi diye düzenleyebiliriz. Tamam. Artı buradaki bir tane sıfırı silip üç tane on üzeri eksi yedi yazabiliriz. Paydaya geldiğimizde bir tane virgülden sonra bir basamak var. O yüzden dört çarpı on üzeri eksi altı diyebiliriz. Tamam. Ya da bunu bir adım daha öteye götürmek istersek kuvvettekilerle aynı olsun diye kırk çarpı on üzeri eksi yedi yazabiliriz.
Bu durumda üst taraf yirmi sekiz çarpı on üzeri eksi yedi olur. Alt tarafta kırk çarpı on üzeri eksi yedi olur. on üzeri eksi yediler gider. Her iki tarafı dörde böleriz. yirmi sekiz dörde böldük yedi. kırkı dörde böldük on. yedi bölü on sıfır nokta yedidir gençler. Tamam. Geçiyorum. Evet. Türk Kızılay'ı S M S ücretlerinden toplanan gelirle her zaman ihtiyaç sahiplerinin yanında olmaktadır deniliyor. Türk Kızılay'ın başlattığı bu kampanyaya beş milyon farklı telefon abonesinden toplam on çarpı on üzeri sekiz T L bağış yapılmış. Yani aslında on üzeri dokuz T L bağış yapılmış. Kişi başına düşen ortalama S M S adedi nedir diye soruluyor. Bir S M S bedelinin on T L olduğunu biliyoruz. Bir S M S bedelinin on T L olduğunu bildiğimiz için ona bölüyorum. En azından ne kadar tutmuş ona görelim. Bu da on üzeri sekiz yapacak. Demek ki on üzeri sekiz T L para toplanmış. E bu e, dikkat edersek beş milyon farklı telefon abonesi varmış. Bu on üzeri sekizi beş milyona yani beş çarpı on üzeri altıya bölersek kaç tane S M S'in geldiğini görmüş oluruz. Yukarıdaki e, tabanlara aynı dikkat edersek üstler çıkartılıyordu. on üzeri sekiz eksi altıdan iki bölü beş. E, onun karesi yüz. yüzü beşe bölersek buradan yirmi geldiğini görebiliriz. Tamam. Devam ediyorum gençler. Birinci soruya geçiyoruz tekrar. Ee, burada bırakalım isterseniz. Bir sonraki e, video ile devam ederiz. Herkese iyi çalışmalar.